Merhaba arkadaşlar. İlesam Dergi'de Hakikate Giden Yolu Yoklamak serisine çıkan sözlerimizden e, bazılarını sizlerle analiz etmiştik. Bugün de eğitim esin vermektir, emir değil şeklindeki sözümüzü müzakere etmek istiyoruz. Öncelikle eğitim ve öğretimin e, ne olduğuna değinmemiz lazım. E, öğretim insanların belli bir e, bilgiyi, belli bir disiplini, belli bir süreç dahilinde öğrenmesine tekabül ediyor. Eğitimse bu öğrendiklerinden hareketle bir davranış biçimi, bir çıktı, yani öğrenim çıktısı sağlamayı e, kapsıyor. Fakat bu içlem kaplam ilişkisinden hareketle şunu söyleyebiliriz. Eğer kişi öğretim sürecini doğru ve anlamlı bir şekilde, bütünlüklü bir şekilde geçirmiyorsa bu öğrendiği şeylerin onda eğitime dönüşme imkanı yok. Çünkü insanı diğer canlılardan ayıran şey e, davranışlarını bir bütünlük içerisinde ve e, belli bir amaca yönelik ortaya koyabilmesinden geçiyor. Şimdi öğretim esnasında insanlara bilgiyi niçin öğrendiğini anlatamazsak bu insanlar bu öğrendikleri bilgiyi unutmak istiyorlar ya da bu öğrendikleri bilgileri kötü amaçlı kullanabiliyorlar. Şöyle söyleyelim. Mesela bir insan düşünelim, hukuk üzerine çok ciddi manada çalışsın. Eğer hukukun özünü önem, özümseyip önemserse o zaman davranışlarını bu hukuki ilkelere göre ve insani ilkelere göre ortaya koyması lazım. Ya da ilahiyat açısından söyleyelim. Din eğitimi alan birisi eğer dinin getirdiği şeyleri insani ve ahlaki anlamda hayatına aktarırsa bu buna uygun bir davranış çıktısı sağlaması lazım. Fakat bunu yapmazsa o zaman ne yapar? Diğeri hukuku istismar eder, bu dini istismar eder ve bu şekilde bilgilerimiz hayatta doğru davranışlara dönüşmeksizin bizlere zarar olarak ortaya çıkar. Onun için şimdi öğretim süreçlerini dikkatle izlemek lazım. Eğer öğretimlerden bizim anladığımız anlamda erdeme dayalı doğru çıktılar sağlanamıyorsa o zaman öğretim metodumuzu gözden geçirmemiz gerekiyor. Onun için eğitim esin vermektir derken insanlara öğrendiklerinden hareketle yeni bir takım şeyler üretebilecek bilgi, görgü ve e, davranış bütünlüğü sağlayacak bir bakış açısını hedeflememiz gerekiyor. Çünkü insan, insan olması hasebiyle e, ruh dünyasını zenginleştirecek, hayata olumlu katkılar yapabilecek ve dış dünyayı değiştirebilecek bir güce sahip. Şimdi bu da kişinin öğretim ve eğitim süreçlerinin sonunda onda olgunlaşan kültürel ve entelektüel birikimin neticesi olarak ortaya çıkıyor. Ama hayvanda böyle bir şey yok. Hayvan e, mesela öğretim içerisinde olsa bile bu davranışlarını daha üst bir noktaya ya da daha e, sofistike bir takım yaklaşımlara, e, sonuç çıkarıcı bir takım yaklaşımlara dönüştüremeyiz. Ne yapar? Sadece öğretilen davranışı uygulamayla sınırlı kalır. Onun için bizi insanı ele alırken öğretim sürecimizi diğer canlılarda olduğu şekilde programlarsak insanın ruh dünyasını anlamamışız demektir. Çünkü insan eline verilen bilgiyi çok farklı şekillerde kullanabilen, bunları mesela çok güzel erdem e, içeren davranışları öğretebilirsiniz. Ama bunu zihninde kurgulayacak bir bakış açısı ortaya koymazsanız o zaman bunları çok kötü bir şekilde hayata yansıtabilir. Onun için bizim esin vermekten kastımız insanların e, algı dünyalarını, düşünce dünyalarını, kültürel ve entelektüel birikimlerini geliştirmek ve bu çerçevede onlara yeni bir e, dünya, yeni bir bakış açısı, bir vizyon verebilmeyi kastediyoruz. Şimdi burada öğretimi amaç haline getirirsek eğer, mesela bugünkü eğitim sistemimizdeki en temel problem bu. Yani öğretimi amaç haline getiriyoruz. Na- nasıl? E mesela öğrencilerimizin sürekli olarak testlerden elde ettiği sonuçları e, işte baz alıyoruz. Yani burada kemiyet mi keyfiyet mi diye bir e, soru sormak lazım. Eğer biz e, niceliği merkeze alırsak, niteliği geri plana atarsak o zaman öğretimi çok iyi yaparız. Ama eğitim ortaya çıkmadığı için toplumda davranış değişikliği ve toplumda kültürel ve entelektüel bir birikim ortaya çıkmayacaktır. Onun için eğitim sistemimizin altyapısını kurgularken bizim temel alacağımız şey insanlarda öğrendikleri şeylerin davranışı, davranış değişikliklerine yol açıp açmadığını ve bunların hayata olumlu katkı yapıp yapmadığını, verdiğimiz eğitimin çıktılarının neler olduğunu ne yapmamız lazım? Kontrol etmemiz lazım. Çünkü öğretimin amacı kişilik gelişimini sağlamak, kültürel etkileşimi ve sanatsal ve felsefi bir altyapıyı kurgulamaktır. Şimdi felsefe denildiği zaman da sadece felsefe bölümlerinin işi anlamında değil. Sanat dediğimiz zaman da, din dediğimiz zaman da bunların aslında hayatın pek çok yönüyle irtibatı var. Eğer bir insan e, ciddi manada okuma sürecinden geçmişse e, hayata dair sanatta, felsefede, estetikte, dinde, toplumun temel problemleri hakkında bir dünya görüşü, bir vizyon sahibi olacaktır. İşte aslında sağlanması gereken eğitim de budur. Yani bir insan tarihçi de olsa, edebiyatçı da olsa, felsefeci de olsa, tıpçı da olsa, mühendis de olsa e, toplumuna katkı yapacak entelektüel bir birikime sahip değilse o zaman bu teknik anlamda e, kalacak. Bunun değer dünyasına aktaracağı davranış bütünlüğünü ortaya koyamayacaktır. Onun için eğitimin insana özgü yönünü mutlaka göz önünde bulundurmamız lazım ve bu insana özgü yönünü ortaya koyarken de insanlara emredici ya da e, dediğimiz gibi sadece ve sadece o verdiği cevapları merkeze alan bir anlayış değil, anlamayı, insani değerlerini yüceltmeyi, değerli hissetmeyi. Çünkü bir insan için en önemli şey kendini değerli hissetmektir. Eğer biz etrafımızdaki insanlara onları değersiz hissediyorsak, hissettiriyorsak o insanlar kendilerini sizin yanınızda ya da eğitim süreçlerinde olmak istemeyeceklerdir. Yani bir insanın mesela bugün okullarla ilgili şeylerde temel problemi kendini onu öğrendiği zaman niçin öğrendiğini ve onun hayatına olan yansımasının ne olduğunu ve onu öğreten kişinin kendisine ne anlamda değer verdiğini gözlemlemesi lazım. Yani biz teknik anlamda derse girip biz bunu anlattık, öğretimi sağladık dersek eğer, o zaman topluma yararlı, faydalı ve güzel insanları kazandırmada eğitimci olarak rolümüzü gerçekleştirmemiş oluruz. Onun için eğitimin esin vermesindeki amaç kişinin ruhunda yaratıcı, keşfedici, olaylara farklı açıdan bakıcı ve değerlendirirken kula kulluk açısından değil, birey olarak hayata katkı yapacak bir tavrı geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için bu bir uzun bir süreç. Yani insanlar belki mesela bazen oluyor öğrencilerimiz ya da bizimle iletişim kuran insanlar ilk başlarda ne dediğimizi, ne yapmak istediğimizi anlamayabiliyorlar. Yani biz de öğrencilik geçirdik, biz de bazen anlamadık. Ama süreç içerisinde eğer olumlu ve pozitif dili kullanarak bunun amacının ne olduğunu, sisteminin nasıl işlediğini ve bunun e, öğrendikten sonra bize dönütünün nasıl olacağına dair bir bilgilendirme yaparsak o zaman e, bize bunlar e, olumlu davranışlar olarak dönecektir arkadaşlar. Çünkü başta da söyledim, hukuk öğrenmek, ilahiyat öğrenmek ya da edebiyat öğrenmek, felsefe öğrenmek, bunlar öğrenebilirsiniz, öğrenebiliriz. Bilgi şu an her yerde, yani bilgiyi öğrenmekte bir şey yok artık. Ama o bilgiyi özümseyecek, hayata aktaracak, bütüncül bir şekilde e, sofistike sonuçlar doğuracak bir e, üniversite eğitimi ya da bir lise eğitimi. Yani liseden başlamalı bu. Çünkü sorgulayıcı bir o e, eğitim aslında ilkokulda, ortaokulda, lisede ve en sonda üniversitede tamamlanacak bir eğitimdir. Ama sorgulamaktan korkan bir e, eğitim camiası olursa, e, sorgulamaktan e, korkan bir e, işte öğretici olursa o zaman e, öğrencinin de zaten bunu öğrenmek isteyen talebenin de zaten pek bir şansı kalmıyor arkadaşlar. E, yani burada asıl şey e, eğitimin amacı kişinin değiş, değişmesidir. Ben hep şunu söylüyorum. İnsanlarımıza bazen geliyor arkadaşlar, hocam diyorlar bunları öğrendiğimiz zaman biz e, hani sonra kafamız karışmasın. E, şimdi insan eğer öğrendiği şeylerden dolayı değişmiyorsa zaten bir şey öğrenmemiştir. Çünkü öğrenme ve eğitim bu manada gerçekleşen bir şeydir. Yani bir şey öğrenirsek bizde bir davranış değişikliği oluşur. Davranış, değiş, davranış değişikliğini oluşturamıyorsak da zaten burada bir öğrenme gerçekleşmemiştir. Üniversitelerin amacı e, üniversal değerlere, yani evrensel değerlere katkı yapacak, e, toplumun e, bakış açısını değiştirecek, onların aydın ve e, hayata doğru bakan bir e, perspektifi kazandıracak yaklaşımları ortaya koyabilmekten geçiyor. Yani bizim buradaki temel hedefimiz aslında bu değişikliği sağlamak. Kendimiz için de, talebemiz için de, e, diğer insanlarımız için de. Bütün insanlarımızın e, zihinlerinin e, berrak, duru ve e, hayata kendi açılarından bakabilen, kendileri olabilen bir bakış açısına ulaşmaları. Bu nedenle ben aslında eğitimi, eğitim esin vermektir, emir değil derken e, aslında bunu kastediyorum. Yani insanlara kendi olabilme fırsatını verirsek eğer e, çok daha mutlu, çok daha huzurlu bir toplumla e, beraber oluruz. Bu da çok renkli bir toplum olur. Neden? Çünkü e, insanlar kendi e, düşüncelerine sahip olmadıkları zaman, kendi fikirlerini ifade edemedikleri zaman e, çok e, baskı altında kalmış ve patlamaya hazır bir bombaya dönüşüyorlar. Onun için e, insanlara son olarak e, onu vurgulayayım. Yani eğitim esin vermektir, emir değil. Bunun gereği de aslında insanlara kendi olabilme fırsatını verebilmektir. Kendi olduklarında o kendi olmalarıyla değerli olduklarını gösterebilmektir. Ee, ya bu konuyla ilgili sorunuz olursa yine alabiliriz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.